Kazakistan'da ünlü Türkmen düşünür ve şair Mahtumkulu Firaki'nin anıtı açıldı. Firaki'nin üç yüzüncü doğum yıl dönümü dolayısıyla yapılan anıtın açılışına Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov da katıldı.
Dünya edebiyatına adını yazdıran Türkmen düşünür ve şair Mahtumkulu Firaki doğumunun üç yüzüncü yıl dönümünde anılıyor. Kazakistan'ın başkenti Astana'da Mahtumkulu Firaki anıtı açıldı. Açılışa Kazakistan Parlamentosu Senato Başkanı Maulen Asimbaev, Astana Belediye Başkanı Jenis Kasımbek'in yanı sıra Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov da katıldı. Açılış töreninde konuşan Berdimuhamedov, Bilgelik Okyanusu Mahtumkulu Firaki'nin iki ülke ve halk arasındaki yıkılmaz dostluğu ebedileştirmiştir ifadesini kullandı. Senato Başkanı Maulen Asimbaev de iki bin yirmi dört yılının Türksoy tarafından Mahtumkulu Firaki yılı ilan edildiğini hatırlattı. Mahtumkulu Firaki'nin mirasının tüm insanlık için değerli olduğunu dile getirdi. on sekizinci yüzyılda yaşayan ve yedi yüzün üzerinde şiiri bulunan Mahtumkulu Firaki, klasik Türkmen edebiyatının kurucuları arasında yer alıyor.